Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli, yapımı ise bir o kadar kolay olan magnolia tarifi hazırladım. Magnolia tarifime muhallebisiyle başlıyorum. Öncelikle 5 yemek kaşığı mısır nişastası ve 1 su bardağı toz şekeri tenceremize alıyoruz ve bir çırpma teliyle karıştırıyoruz. Ardından 1 litre sütü ve 2 yumurtayı ilave ediyoruz. 400 milim çiğ kremayı da ilave ederek pişirmek için ocağımıza alıyoruz. Pişirme esnasında sürekli karıştırıyoruz. Muhallebi pişince içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 paket toz vanilin ilave ederek pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar karıştırıyoruz. 300 gram bebek bisküvisini küçük parçalara ayırıyoruz. Sunum yapacağımız servis kasesinin içerisine tabanı dolduracak kadar muhallebi koyuyoruz. Ardından bebek bisküvileri ile muhallebimizin üzerini kaplıyoruz. Bir adet muzu ince ince dilimleyerek bisküvilerin üzerine yerleştiriyoruz.
Tekrar muhallebi, bebek bisküvisi ve ikinci muzumuzu da dilimleyip katları tamamlıyoruz. Kalan muhallebinin tamamını da servis kasesine alıp üzerini düzlüyoruz. Bebek bisküvileri ile süslüyoruz.
Magnolia'mız servise hazır. Buzdolabında 1-2 saat dinlendirdikten sonra siz de servis yapabilirsiniz. Gayet güzel oldu ve çok pratik bir tatlı. Kolaylıkla siz de misafirlerinize, çocuklarınıza hazırlayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.